Merhaba arkadaşlar, Arnavut ciğeri yapalım. Ben 4 tane patates kullanıyorum. Patateslerim orta büyüklükte. Önce ikiye kesiyorum. Sonra küp küp doğruyorum. Patateslerimi önce yıkadım. Sonra kabuklarını soydum. Bir daha yıkadım ve kuruladım. Fırında pişirmeyi düşünüyorum. Fırınımı 200 santigrat derecede alt üst olarak açtım. Patateslerimin üstüne bir yemek kaşığı sıvıyağ ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber ilave ederek karıştırıyorum. Fırın tepsisine fırın kağıdı seriyorum ve üstüne patateslerimi yerleştiriyorum. Tek sıra olmasını sağlıyorum iyi pişmesi için. Patateslerimi fırına koydum. O pişerken ciğerlerimi hazırlıyorum. Ciğerleri küp küp doğruyorum. Üstüne un ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Daha sonra bir süzgeç yardımıyla ciğerlerimi fazla undan arındırıyorum.
Tavama sıvı yağ koyuyorum. Sıvı yağ ısındıktan sonra ciğerleri üstüne ilave ediyorum. Karıştırmıyorum. Bir tarafı sıvı yağda tamamen piştikten sonra diğer tarafı çevireceğim. Bir 3-4 dakikada bir tarafı pişiyor. Daha sonra çeviriyorum. Diğer tarafı pişiyor. Piştikten sonra bir süzgeç yardımıyla, süzgeçli kaşık yardımıyla ağzını kapatabileceğim bir kaba alıyorum. Bu arada soğanlarımı piyazlık doğruyorum. Üstüne sumak ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bir tutam da maydanoz doğruyorum. Maydanoz çiğden tüketildiği için özellikle hijyen çok önemli. Sirkeli suda bekletiyorum. Yıkıyorum ve kurutuyorum. Patateslerimiz güzel pişmiş. Ciğerime ilave ediyorum. Ciğerimi, patatesimi ve piyazlık soğanlarımı tabağıma alıyorum. Bol salatayla tüketiyoruz. Yapacak olanlara afiyet olsun.